Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz e, tabloların birleştirilmesi ve sütunlara verilerin yazdırılması şeklinde. Daha önce sekizinci konuya kadar gelmiştik. sekizinci konu altında e, uygulama sekiz A'yı açacağız. Uygulama sekiz A'yı açtıktan sonra burada e, birkaç veri üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Uygulamadan e, şöyle gösterelim hemen. Öz nitelik tablolarını daha önceden görmüştük arkadaşlar. Öz nitelik e, altında kendi verilerinin yanına join işlemiyle farklı verilerin eklenmesini göreceğiz şimdi. Bunun için e, uygulama sekiz A'yı açtığımızda katalog kısmında otomatik olarak şu bölüm gelecektir. Burada veri altında arkadaşlar yıl fiyat X L S isminde bir dosya var. Excel dosyası. Excel dosyası altında da e, join isimli bir sayfa var. Join isimli sayfada arkadaşlar şöyle açtığımızda farklı bir tablo daha var. Burada binaların satış fiyatları, işte parsel yılı, alan gibi e, bilgiler yer almakta. Ortak sütunu kullanarak arkadaşlar her iki e, tabloda yer alan ortak sütunu çakıştırarak bu yandaki boş alana tablomuzu getireceğiz. Böylece örneğin e, üç bin dört yüz seksen altı numaralı satırda yer alan bilgiler yan tarafta devam edecektir. Bize örneğin diyelim burada satış fiyatı lazımdı. Bu tabloyu güncellemek istiyoruz. Satış fiyatlarını bir şekilde eklememiz lazım. En basit işlemde join ile şuradan gösterelim. Binalar katmanına bağlayacağımız için arkadaşlar binalara sağ tıkladık. Joins and Relates üzerinde join'e geliyoruz. Join'e tıkladım. Burada otomatik olarak tabloyu algıladı zaten ikinci satırda. Birinci satırda da arkadaşlar bizim e, temel olarak binalardaki yer alan bilgilerimiz yer almakta. Ortak sütunu burada kullanacağız. Çünkü ortak sütundaki veriler birbirinin aynısı. Burada seçtim, dört yüz doksan tane verim var. Join'e geldiğimde şuradan tekrar göstereyim. yedi yüz yetmiş iki tane veri var. Ancak bize şu ortak sayıların yer aldığı kısımda, yani şurada yer alan sayıları çakıştırarak verileri alacağı için şuradan dört yüz doksanıncı satıra kadarki kısmı ekleyecek.
Seçimi kaldıralım şuradan. Tekrar <clears throat> join işlemimize gelelim. Burada az önce de belirtmiştik. Otomatik olarak tablomuzu algıladı zaten. Üste ortak sütun diyeceğim. Binalardaki ortak sütun. Altta da yine aynı şekilde ortak sütun diyeceğim. Bu da join altında, yani bu şu tablo altında yer alan ortak sütun. Bu ikisini çakıştırdığımızda bize e, verileri binalar katmanına eklemiş şekilde gösterecek. Burada validate e, join ile de kontrol yapabiliriz arkadaşlar. Bir kez tıkladım. Bakın herhangi bir e, çakışmalarda sorun bulunmadığını bu şekilde görebilirsiniz. Şu an işlemimizde herhangi bir sıkıntı yok. Close deyip kapattım. OK dediğimde binalar katmanı altında bakın şurada F I D'den başlayan kısım, şöyle göstereyim tekrar. Satış e, fiyatına kadar ki bölüm join'den gelmiş oldu. Normalde bu kısım bizde yoktu. Şöyle bakalım. F I D area perimeter diye devam eden sütunlar binaların altına da gelmiş oldu. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar örneğin ekstra bir hesaplama yaptırmak istiyoruz. Diyelim burada bina alanları var. İşte satış fiyatı var. Bize metrekare fiyatını hesaplatmak istiyor diyelim. Veya soruluyor, öyle bir bilgi isteniyor bizden diyelim. Buraya arkadaşlar metrekare fiyat yazdım. Burada işlemimiz sonucu tabi e, şuradaki virgüllü sayılar var. Ve tam e, bölünemeyeceği için şuradaki bazı sayılar float veya double ikisinden birini seçmeniz yeterli olacaktır. Sonuçta virgüllü gelecektir. OK dedik. İlk baştaki değerimiz sıfır olarak geldi. Bu arada binalar ismini de otomatik olarak e, metrekare fiyat sütunumuzun önüne eklemiş oldu. Bunu yapmasının neden arkadaşlar şuradaki join ile bağladığımız kısımla sonradan eklediğimiz e, sütunu karıştırmamak. Çünkü biz bunu binalar altında açtık. Yeni oluşturduğumuz sütunu. Hesaplamayı da buradan devam edeceğiz. Sağ tıkladım arkadaşlar binalar üzerine. Field Calculator'a tıkladık. Buradan daha önce hesaplatma yapmıştık diğer derslerimizde. Şimdi bizden e, istenen metrekare fiyatı olsun dedik. Ona göre de başlık yazdık buraya. Metrekare hesaplatmak için de arkadaşlar ilk olarak e, join'de bağlamış olduğumuz satış fiyatını buraya gireceğiz. Bölü binalar katmanımızdaki şu alan sütununu koyacağız. Pardon.
Binalar alan şurası. Binalar area. Çift tıklayıp ekledim. Şimdi burada bölme işleminden e, sonra bize şurada toplam fiyat veriyordu. Şurada da metrekare bilgilerimiz vardı. Bu işlemden sonra bize sadece birim bir fiyat verecek. Metrekare fiyatını okeyledik. Şurada hesaplamamızı yapmış olduk arkadaşlar. Örneğin e, şu satırda yer alan işte <clears throat> ortak sütun koduyla konuşacak olursak üç bin dört yüz seksen altı numaralı binanın e, metrekare fiyatı yirmi iki virgül altmış altı. Artık birim neyse, Türk lirası, dolar, euro artık her neyse. Şuradan çift tıklayıp yaklaştığımızda şu seçili olan bina, uzaklaşalım yerini görmek açısıyla. Bu binanın metrekare fiyatı yirmi iki altmış altı şeklindeymiş. Şuradan farklı bina seçtik ikinci satırdaki. Bu da yirmi yedi kırk ikiymiş birim fiyatı gibi hesaplamalar yaptırabiliriz. Bu işlem arkadaşlar e, şu üzer, e, üstten save ile file altındaki save ile veya standart çubuğumuzdaki save ile kaydetmezsek sonradan eklemiş olduğumuz veriler gelmeyecektir. Şu veri gelecektir. Bu zaten veri tabanına oluşturulmuş olduğundan gelecek. Şunlar join ile bağlandığı için gelmeyecek. Aslında kaybolduğundan değil. Bunlar niye join tablosu altında yer almakta. Ancak bu sıkıntıyı da gidermek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Seçimi temizledim. Binalar katmanlı ben export yaparsam export data'ya geldim. Buradan e, shapefile veya feature class olarak kaydedebilirsiniz. Tabi shapefile'i klasör altına, feature class'ı database içine kaydedebilirsiniz. Ben klasör altına kaydedeceğim. Konu sekizin veri klasörünün altına kaydedeceğim. Buraya da binalar yeni diyelim. Küçük olsun. Dosya tipimi shapefile yapacağım. Veri tabanı altına kaydetmiyorum çünkü sadece klasör altına kaydediyorum bunu. Save dedim. OK dedim. Tabloyu ekranımıza eklesin. Şunu da kapatalım. Şu tikleri kaldırdığımızda arkadaşlar şöyle bakalım. Binalar yeniye. Buraya az önce e, şu tablodan çağrılmış olan kısımda otomatik olarak eklenmiş oldu. Artık bu veri tabanı içerisinde bu. Metrekare fiyatımız da burada. Az önce hesaplatmıştık. Yani şu son oluşturduğumuz binalar katmanı tamamını kapsıyor şu anda. İşlemlerinize bu şekilde de devam edebilirsiniz.
sekiz B uygulamasında da aynı işlem yapılmakta. Sadece tek fark join kısmı otomatik yapılmış şekilde gelecek. Tek fark bu. Bunu biz zaten sekiz A'da gösterdik nasıl yapıldığını. Konu bu şekilde arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim. İyi günler.